Şu aracımız küçük bir hata yüzünden çok büyük masraflar yapıldı. Bobinler değişti, bujiler değişti, şöyle enjeksiyon tesisatları hepsi değişmiş. Şurada parçaları göstereyim. Bakın hepsi değişmiş. Sıra neye geldi? Sıra üst kapağı sökmeye geldi. Tam oraya gelmişken Allah'tan araç sahibi dedi ki bir İdris Usta'ya uğrayayım. Geldi, baktık, hemen teşhisi koyduk. Aracı çalıştır. Motor tek çalışıyor. Motor bu şekilde tek çalışıyor. İki tane göz çalışmıyor motorda. Sallanıyor böyle. Görüyorsunuz. Şimdi bunun tespiti nasıl yapıldı? Aracımızı bilgisayara bağladık. Şöyle enjeksiyonları açıyorum. Evet. Enjeksiyonları açtık. Şu anda bir, iki, üç, dört tane enjektörümüz var. Birincisi ve dördüncüsü çalışıyor. Bakın. İki tanesi çalışıyor ama orta gözler çalışmıyor. Sabit kalmış bunlar. Dikkat ediyor musunuz? Bunlar sabit kalmış. Sırf şu iki göz çalışmıyor diye motorun dört gözü var. İki tane göz çalışmıyor diye bir sürü masraf yapılmış ve sıra üst kapağa gelmiş. Üst kapak da sökülecekti. Ama burada ne yapıyoruz? Şurada iki tane göz çalışmadığı için hemen şöyle şu soketleri ben bastırıyorum. Bakın şunu bastırınca hemen motorun çalışması değişti. Şöyle göster bu gözü. Bakın üçüncü göz çalışmaya başladı. bir, üç, dört. İkinci göz kaldı. Şimdi öbür gözle bastıracağım. Şuraya dikkat edelim. Bastırdım. Motor daha da güzel oldu. İkinci gözle çalışmaya başladı. bir, iki, üç, dört. Her dört göz çalışmaya başladı. Burada arızamız ne? Arızamız benzin enjektörlerin soketleri temas etmiyor. İstop et. İstop et. Stop ettik. Şöyle soketi çıkarttık. Özellikle şu Toyota'larda ikinci kezdir denk geliyorum. Bilginiz olsun Toyota sahipleri, böyle bir durumla karşılaşırsanız şu soketleri görüyor musunuz? Şöyle tutuyorum. Hafiften şöyle yana çeviriyorum. Tutuyorum, hafiften yana çeviriyorum. Yan yaptıktan sonra şu sokete daha güzel temas edecek. Taktım. Bu da aynı şekilde. Tuttum tırnağı, hafif yan yaptım. Tuttum tırnağı, hafif yan yaptım. Ve takıyorum. Şimdi çalıştır. Aracı çalıştırıyorum bir saniye.
Aracımızı çalıştırdık. bir, iki, üç, dört. Her dört gözde şu anda çalışıyor. Şöyle yapalım. Şunu oynatıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Oynatıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Yani artık temassızlık yapmıyor. Motor da düzgün çalışıyor. Üst kapağın da sökülmesine gerek yok. Bilgi amaçlı paylaşıyorum arkadaşlar. Sadece L P G işi yapıyorum. Lütfen telefonlara yüklenmeyelim. Beğeni ve paylaşırsanız daha mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.